Yavrularımız yürümeye başladı. Hadi, hadi. Hadi. Allah, Allah, Allah. Allah. Ne? Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun Azman? Aa, aa, aa. Bak, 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 bak. Çok güzelsin. Sürünmelerimiz bitti artık. Bu arkadaş da yürüyor. Allah kafayı vurdu demirimize. <laughs> Çok güzeller. Şöyle yapalım. Koyalım şu arkadaşı da şöyle. Heh. Mişa. Orada uyuyor ya. Orada uyuyor ya. Allah Allah Allah. Allah çok güzelsiniz. Bak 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 Charlie'ye bak. Allah Allah. Maşallah. Bu arkadaşta yürüme isteği var ama diğer arkadaşlarda yok. Evet. Kızımız da kalktı. Allah ağza bakın. Minik ağızlı. Bu da burada yürüyor. Ne? Nereye geliyorsun? Gel. Gel. Gel.
Hı?
Gel. Gelin hadi. Gel. Buddy.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana heyran, yaradana, yaradana.
Hadi gel. Yaradana. Ama sürmek yok. Yürüyeceksin. Yaradana. Yanı sallıyor yaradana kurban.
Oscar.
Hadi. Oscar. Çocukların yürüyor mu?
Bebişler nerede annem?
Allah emecekmiş.
Allah emecek mi? Yok artık.
Emecek.
Yok artık.
Havada. Havada.
Havada karada yakalarız.
<laughs>
Kızım niye kaçıyorsun?
Bu da buraya kaçıyor. Bana kaçıyor bu. Bu tatlış. Çok güzel. Ay, çok güzeller. Oscar.
Oscar. Hani annem? Neredeymiş benim kızım? Nerede annesi?
Çok, bak bak bir şeye bak, bir şeye bak.
Ay.
Allah Allah Allah. O birazcık profesyonelleşmiş.
İşe gidiyor. Ay.
Mişa. Nereye gidiyorsun?
Allah Allah Allah.
Allah hadi.
Paytak paytak paytak.
Allah.
Allah çok güzel.
<laughs>
Evin neşesi oldu bunlar değil mi Efe?
Evet. Çok güzeller.
Bak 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 bak.
Nereye geliyorsun? Geri git azıcık. on dokuzuncu günümüzde bebeklerimiz ayaklanmaya başladı.
Ah. Mişa burada uyumaya çalışıyor. Bu diyor ki arkadaşlar, bu diyor ki bu. Ya hadi boş ver uyuyalım diyor. Ah, gidiyor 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 gidiyor. Nereye geliyorsun Mişa? Mişa nereye gidiyorsun? Nereye geliyorsun? Pes etti. <laughs> Allah. Hadi oturdu. Oturdu. Allah, nereye gidiyorsun? Zirveye çıkacağım. Ay'a gideceğim. <laughs>
Bak bak bak.
Anne acıktım. Anne acıktım. Memen nerede? Allah. Hadi buldu. Hadi em. Allah ememiyorum. Üstüne çıkacağım. Üstüne çıkacağım. Üstüne çıkacağım. Evet sayın seyirciler, yarış başlamak bulunmakta. Ben geri döneceğim. Uykum geldi benim. Ya bırakın ya. Hayat bize güzel. Boş ver. Nereye gidiyorsun? Mişa. Allah. Mişuş. Nereye gidiyorsun? Nereye geldin? Bu bana geldi.
Şu an bir cep telefonu büyüklüğünde oldular mı?
Kızım.
Ha?
Kızım. Kuzum. Arkadaşlar bana geldi. Bana geldi bu arkadaş. Oh.
Allah Allah Allah.
Oh.
Mişa.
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 En tatlı sensin kızım. Dur. Charlie abi.
<laughs> Oscar peşlerinden geziyor.
Charlie abi. Charlie abi. Hadi kalk. Yürüyeceğiz daha hadi. Hadi kalk. Gel. Gel. Tada.
Acıktılar mı Efe?
Acıkmışlar galiba. Annelerinin memelerine saldırıyorlar ayakta.
Evet, bence de. Bir yatıralım mı?
Hadi gel kızım.
Oscar, hadi yat kızım sen.
Gel böyle. Gel böyle.
Hadi yat kızım, emsin bebişler.
Otur.
Hadi annesi.
Böyle yatırıyoruz.
Aferin kızıma.
Hadi.
Hadi yat annem sen.
Böyle memelerimizi çocukları koyuyoruz.
Gel. Koyalım. Hmm.
Hı.
Oh.
Charlie sen de boş kalma.
Allah.
Hemen. Allah.
İki yürüdüler, yoruldular tabii. Bak acıktılar, gördün mü?
<laughs> Kuzum. Bırakmıyorlar seni değil mi kuzum?
Yavrular bırakmıyor mu seni? Çok güzeller. Oscar.
Charlie fena.
Charlie fena. Bak bak bak.
Bak bak. Oh afiyet olsun. Oh yayıl kızım.
Oh oh oh.
Yat kızım. Yat kızım. Yat annesi.
Kuzum. Çocuğum.
Mişa ile Buddy aynı memeyi emmeye mi çalışıyor acaba?
Abisinin güzeli. Evet olabilir.
Ha?
Yat kuzum hadi. Yat. Charlie fena.
Ne oldu?
Fena.
Mişa dışarıda kaldı.
Hii. Dur ona da bir tane meme bulalım.
Dur bırak bulur o kendi.
Allah Allah.
Aynı memeye mi gidiyor?
<laughs> Diyor ki o memeyi ben emeceğim, sen niye emiyorsun? Mememi benden aldın.
Beni benden aldı.
<laughs>
Baba bak çekişe bak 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 bak.
Ay çekiyor.
Bak oba oba.
Süt gelsin. Süt gelsin. Oscar, bir tane meme ben alabilir miyim? <laughs> Allah.
Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Bebişleri, Oscar'ı.
Çok seviyorum onları.
Hı? Ne oldu? Kaçtı meme.
Ah, meme burada, burada.
Kaçtı meme. Bir de titriyorlar böyle. Nerede kaldı meme?
Meme verin bana. Bana meme verin.
Bak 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 nasıl titriyor bak. <laughs> Uzatmış ayakları da.
Ayaklara bakın. Ayaklara bakın. Allah dönüyor, dönüyor. Dönerek emiyor. Hı? Oh. En layıkını sen hak ediyorsun kızım.
Annesi, güzel kızım benim.
Sömürüyor bunlar seni değil mi kızım?
Oscar. <laughs> Dondurma yedi ya bak.
<laughs>
Çenesinin altı dondurma olmuş.
Doğumumuz iki buçukta başladı. Ve ilk gelen kızımız oldu Mişa. Ama o meme bulamıyor şu anda.
Buluyor buluyor emiyorlar şu an.
Emiyor mu?
Hmm.
Zevkten bağırıyorlar.
Ne oldu, kaçtı mı? Yok.
Şu an herkes birbirine girdi. Trafik kazası.
A açlık sofuluğu bozarmış Efe.
<laughs>
<laughs> Allah.
Allah, emcem.
Oba.
Onu emcem.
Hadi.
Evet. Koydu kafayı.
Buddy popum beni itiyor. Buddy. <laughs> Buddy, Buddy popum beni itiyor.
Hadi bebişler emsin o zaman.
Evet.
Rahat bırakalım. Bir memedeki süt bitti mi öbür memeye geçiyorlar.
Evet.
Biliyorlar boşu doluyu da.
<laughs> E süt gelmiyor. Çekiyor çekiyor memeyi, süt gelmiyor. Değil mi kızım?
Hadi bay bay. Bay bay yap Efe.
Bay bay.
Bay bay.